Uzak Asya'nın sisli dağlarında Tibet rahiplerinin sadece fısıltıyla konuştuğu bir yer vardı. Haritalarda yer almayan ama yüzlerce yıldır anlatılan gizli bir krallık. Şambala. Sanskritçe'de huzur ve mutluluk yeri anlamına gelen bu esrarengiz bölge bir efsane mi yoksa tarih boyunca gizlenmiş gerçek bir medeniyet miydi? Bu anlatıma göre Şambala'ya sadece arınmış olanlar ulaşabilirdi. Burası ileri bir bilgelik ve teknolojinin merkezi, ruhani liderlerin evi, zamanın ötesinde kurulmuş bir şehirdi. Ve bugün Himalayalarda kayıp olan ekspedisyonların aradığı, bilimsel raporlarda gizlice kayda geçen ama asla açıkça anılmayan bir gerçek olarak dillerde dolanıyor. Şimdi siz videoyu beğenip kanala abone olurken ben de sizi Şambala'ya açılan eski el yazmalarına, Sovyet ajanlarının gizli Tibet raporlarına ve Nazi Almanyası'nın çılgın arayışına doğru bir yolculuğa çıkarayım. Şambala efsanesi en net haliyle Tibet Budizminin kutsal metinlerinden Kalachakra Tantra'da yer alır. Bu metinlerde Şambala, Himalayaların ardında gözlerden uzak bir vadide saklanan ruhani bir krallık olarak anlatılır. Öyle bir yer ki acı, açlık, savaş ya da kıskançlık gibi insana dair tüm negatifliklerden uzaktır. Halkı barışçıl, bilgeliğiyle yüzyılları aşan bir uygarlık. Hint mitolojisinde de bu temaya benzer motifler vardır. Bazı metinlerde tanrıların insanlar arasında yaşadığı ilahi bir ülke tarif edilir ve o yerin ismi her zaman farklı olsa da ruhu aynıdır. Arınma, bilgelik ve içsel aydınlanma. Kalachakra Tantra'da Şambala yalnızca bir yer değil, aynı zamanda zamanın ve evrenin dönüşünü yöneten bir merkez olarak betimlenir. Kalachakra zaman çarkı anlamına gelir ve hem kozmosu hem de bireyin içsel dönüşümünü temsil eder. Bu metinlerde geçen semboller sadece dinsel öğretiler değil, aynı zamanda astrolojik, astronomik ve ritüelistik bilgilerle iç içedir. Bu sistemde Şambala, saf bilinç düzeyinde yaşayan varlıkların memleketidir. Oradaki halkın hem ruhsal hem fiziksel açıdan çok daha gelişmiş olduğu söylenir. Kadim yazmalarda Şambala halkının telepatik iletişim kurabildiği, ileri teknolojiye benzer enerjisel araçlar kullandığı ve binlerce yıllık ömürlere sahip oldukları belirtilir.
Rudra Chakri'nin kara kralların hüküm sürdüğü yozlaşmış bir dünyayı dönüştürmek üzere ortaya çıkacağı anlatılır. İlginçtir ki Kala Çakra sistemindeki bu karanlık dönem tarifi günümüzle birçok yönden örtüşür. Doğanın tahribatı, materyalizmin egemenliği, bireysel yabancılaşma. Efsaneye göre dönüşüm kaçınılmazdır ve Şambala bu dönüşümün kalbinde yer alır. Nazilerin Şambala arayışı, okültizmin siyasetle birleştiği en ilginç örneklerden biridir. Ahnenerbe'nin Tibet görevine 1938'de Ernst Schäfer başkanlık etti. Ekibin resmi amacı zooloji ve coğrafya araştırmalarıydı fakat gerçek hedef kadim bilgiler ve Aryan ırkının kökenlerini araştırmaktı. Tibetli lamalarla özel görüşmeler yapıldı. Yerel semboller, kutsal metinler ve haritalar toplandı. Nazi belgelerinde yer alan bazı raporlar, keşişlerin anlattığı içerideki dünya ve ışık kentleri gibi ifadelerin Almanya'ya aktarıldığını gösteriyor. Hatta bazı iddialara göre SS birliklerinin Şambala'yı ararken kullandığı özel semboller daha sonra bazı gizli Nazi tapınaklarında da yer almıştır. Aynı dönemde Teozofi Cemiyeti de Şambala'ya büyük önem atfediyordu. Helena Blavatsky, Şambala'yı dünyanın ruhani yönetim merkezi olarak tanımlamıştı. Ona göre bu şehirde yüce öğretmenler yaşıyor ve insanlığın evrimsel yolculuğunu buradan yönlendiriyordu. Teozofiye göre Şambala sadece ruhsal bir merkez değil, aynı zamanda insanlık tarihini perde arkasından şekillendiren bir konseyin merkezidir. Beyaz Kardeşlik. İç dünya teorisini destekleyen en eski metinlerden biri 17. yüzyılda yazılmış olan Edmund Halley'in İçi Boş Dünya teorisidir. Halley, dünyanın iç içe geçmiş katmanlardan oluştuğunu ve bu katmanlar arasında yaşayan bilinçli uygarlıklar olabileceğini savunmuştu. Bu fikir daha sonra Şambala gibi mistik yerlerle ilişkilendirildi. 20. yüzyılın başlarında Richard Byrd adlı Amerikalı bir pilotun Kuzey Kutbu'na yaptığı bir uçuş sırasında güneşli, sıcak ve yemyeşil bir bölgeye girdiğini iddia ettiği söylenir. Byrd'ün günlüklerine göre burada ileri bir uygarlıkla karşılaşmıştır. Bazı teorisyenler bu yeri Şambala olarak tanımlar. Paralel evren teorileri açısından bakıldığında Şambala bizim algılayamadığımız bir frekans katmanında var olabilir. Tıpkı bir radyo dalgası gibi doğru frekansa girmeden orayı göremeyiz. Şamanlar, spiritüel ustalar ve meditasyonla frekans yükselten bireylerin Şambala ile iletişime geçtiği söylenir.
Ve belki de en çarpıcısı kuantum fiziği. Bazı modern fizikçiler bilincin gözlemci olarak evreni etkilediğini söyleyen Kopenhag yorumu ile bu tür mistik anlatıların kesiştiğine dikkat çeker. Belki Şambala sadece belirli bilinç düzeylerinde gözlemlenebilen bir olasılıklar alanıdır. Şambala'nın fiziksel varlığına dair bir kanıt bulunmamasına rağmen efsanenin etkisi her geçen yıl daha da büyüyor. Bunun nedeni sadece dini anlatılar değil, Şambala'nın kolektif bilinçteki arketipik yeridir. Carl Jung'un arketip kavramı burada devreye girer. Jung'a göre tüm insanlık ortak bir bilinç havuzunu paylaşır. Bu bilinçte bazı figürler sürekli tekrar eder. Kahraman, bilge, anne, gölge ve elbette kayıp cennet. Şambala belki de insanın içsel bütünlüğünü arama isteğinin bir sembolüdür. Ama yalnızca psikolojik değil. Son 30 yılda Himalaya bölgesinde bazı keşif grupları GPS'in çalışmadığı, pusulaların döndüğü anormal manyetik bölgeler raporlamıştır. Özellikle Bhutan, Tibet ve Nepal üçgeninde bazı tapınaklar ve mağaralar yerel halk tarafından korunmuş yerler olarak tarif edilir. Bu yerlerde mistik varlıklarla karşılaştıklarını söyleyenler de az değildir. Şambala, fiziksel bir şehir olmasa bile bir bilinç düzeyi, bir kolektif uyanış kodu olabilir. Ve onu gerçek yapan şey belki de tam olarak budur. Fakat Şambala yalnız değil. İnsanlık tarihi boyunca tıpkı onun gibi kayıp şehirler, efsanevi uygarlıklar anlatılmıştır. Hepsi farklı coğrafyalarda, farklı kültürlerde doğmuş olsa da ortak bir yönleri vardır. İnsanoğlunun ulaşmak istediği mükemmel yer olma arzusu. Atlantis. Antik Yunan filozofu Platon'un anlattığı bu uygarlık, teknolojik ve kültürel olarak olağanüstü bir seviyedeydi. Dev kristal enerjiler, gelişmiş gemiler, yüksek şehir planlaması. Ama kibirleri yüzünden battılar. Atlantis, insan zekasının sınırlarını ve onun yıkıcılığını temsil eder. Ve El Dorado, Güney Amerika efsanelerinde geçen altınla kaplı şehir. Ona ulaşmaya çalışanlar ormanlarda kayboldu, delirdi ve öldü. El Dorado, zenginlik ve açgözlülüğün simgesi haline geldi. Bu belki de bir uyarıydı. Aradığın cennet dışsal hazlarda değil.
Mu kıtası, Pasifik Okyanusu'nda yer aldığı söylenen, milyonlarca yıl önce yok olmuş bir uygarlık. Efsanelere göre Mu halkı telepatikti. Maddeyi bilinçle şekillendirebiliyordu. Mu, bilincin yaratıcı gücünü, insanın potansiyelini sembolize eder. Şambala, bu dört büyük efsane arasında en içsel olanıdır. Altın vaat etmez, teknolojiyle övünmez. O, sadece kalbi arınmış olanlara açılır. Şambala, ruhun evine dönüş yolculuğudur. Peki neden bu kadar çok kayıp cennet anlatısı var? Belki de insanlık bir şeyin kaybolduğunu hissediyor. Bir bağlantının, bir bütünlüğün, bir evin. Ve her çağda, her coğrafyada o kayıp yeri farklı isimlerle yeniden hatırlıyor. Atlantis olur, Eldorado olur, Mu olur, Şambala olur. Ama arayış hep aynı kalır. O mükemmel yer belki de hiç var olmadı. Ama onun arayışı bizi dönüştürmeye devam ediyor. Serinin devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.